Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beyaz yazmama bir oya modeli göstereceğim. Normalde böyle beyaz yazmaya çok oya yapmıyorum. Bu sefer böyle bir farklılık olsun dedim. Şu renklerimi aldım geldim. Siz de beni dinlerken bir yandan kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olduğunuzda yüklediğim videolar size hem bildirim olarak gelir hem de ana sayfanıza düşer arkadaşlar. Böylelikle yaptığım oyalardan mahrum kalmamış olursunuz. Hepsini şöyle bir göz gezdirirsiniz diye düşünüyorum. Evet, öncelikle yazmam Cenk marka, tığlamam 2 zincirle şöyle yeşille tığladım bakın. Tığlama için Oya Sandığım tığlama yazarak YouTube'un arama çubuğundan arama yapabilirsiniz. Ya da bu videonun açıklama kısmına baktığınızda da bu işlemi nasıl yaptığıma dair bir video oraya eklemiş olacağım. Linkine tıklayarak videoya gidebilirsiniz. Evet, iplerim bu leylak numarasını yazmadım. 396 altın başak, 2 numara tığlamayı yaptığım altın başak ve bir de 649 numaram var. Bu renkleri kombinleyerek size sallantılı güzel bir model göstereceğim inşallah. 21 numarada tığ kullanacağım. 20, 21, 22 numara tığlar kullanabilirsiniz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sıkça sorulan sorulardan bir tanesini de hemen şurada cevaplayayım. Reyyan mı daha iyi, Cenk mi daha iyi? Şimdi Reyyan'ı çok kullanmadığım için kalitesi hakkında yorum yapamayacağım ama en az Cenk kadar iyi olduğunun garantisini de verebilirim. Çünkü çok tercih edilen bir yazma. Ben genelde Cenk'i tercih ediyorum. Özellikle son çıkardığı yazmaları daha kaliteli, son üretimleri daha da kaliteli. Eskiye nazaran kendini geliştirerek ilerlemeye devam ettiğini düşünüyorum. Ben Cenk kullanıyorum. Tabii ki Reyyan da kullanabilirsiniz. Neredeyse hemen hemen aynı kalitededir. Ben neden Cenk kullanıyorum? Yani bir kere Cenk'le başlamışım, öyle devam ediyorum. Özel bir sebebi yok. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına bir kenardan başlayalım. Siz de eminim ki kanalıma abone olmuşsunuzdur arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyorum. Kolay bir model olacak, sallantılı bir model olacak. Gösterişli de bir model olacak diye düşünüyorum. Evet, ipimi tığıma sabitledim ve bir defa tığıma doladım. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. Üçlü bir trabzan yaparak başlamış oldum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yapmış olduğum trabzanımın etrafından dolandım bakın, kapattım. Araya bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Önce 1, 2, 2, yine üçlü bir trabzan yapmış oldum.
4 zincir çektim, aradan girdim, kapattım, araya bir zincir. Bir defa doladım, sıradaki tığ battısına girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 4 zincir çektim, aradan girdim, kapattım, araya bir zincir. Başlangıçta bundan istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bir tane bile yapsanız yeterli. Bir tane yapıp hemen örümceklik kısma geçseniz de olur. Ben aralarda bundan 7 tane yapacağım. Şimdi 4 tane yaptım, yeterli. Hemen 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum bakın. Şimdi burada 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle çeviriyorum. Aslında şöyle oyayı da çevirebilirsiniz yazmayı çevirmekten ziyade. Neyse ben yazmayı <laughs> çevireyim, elim öyle alışmış. Baştaki zincirimizin içine uygun bir şekilde batıyoruz ve buraya bir yuvarlak oluşturuyoruz. Bakın, evet. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çekerek ön yüzü çeviriyoruz. Şöyle oyayı da çeviriyoruz. Bakın şuradaki örümcek düzgün dursun. Tığıma bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvama girdim. Önce 1, 2, 2 tığımdan çıktım. Çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim. 4 zincirimi kapattım. 3 tane de sık iğne yapacağım buraya. 1, 2, 3. Yuvama girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir. Bir defa doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. Bu sefer 6 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aradan girdim, kapattım. Buraya 6 zincir çekmemin sebebi çiçek kurulacak. 3 tane sık iğne ile aşağı iniyorum. Yuvama girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir. Bir defa doladım. Yine 3 seferde tığımdan çıkardım. 4 tane zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. Son olarak yuvama girdim, kapattım. Bir zincir. Yine 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Tığımı bir defa dolayıp alttan sayıyorum. Bakın sıradan 1, 2, 3, 4. tığ battısına giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 trabzan yaptım. 4 zincir.
Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Ben aralara bir zincir çekiyorum. Tığlamanız benimkinden daha sıkıysa, eminim sıkıdır. Aralara zincir çekmenize gerek yok arkadaşlar. Yani duruma göre marullaşma yapıyorsa aradaki bir zinciri kaldırın. Tığlamanız benimkinden daha da seyrekse o zaman araya iki zincir de çekilebilir. Oyamızın alt kısmı bu şekilde ilerleyecek. 7 tane bu çimenden yaptıktan sonra tekrardan bir örümcek, bir tane zemin kısım yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi ben oyamızın üst kısmına geçmek istiyorum. Burası oyamızın ön yüzüydü. Şöyle çeviriyorum arka tarafını. Öncelikle ipimi tığıma bir sabitleyeyim. Evet, arka tarafı çevirmiştim. Şöyle ilk kanada, ilk yaprağa ipimi sabitledim. Tığıma iki defa doladım. Ortadaki 6 zincirlik yuvama girdim. 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 2 defa doladım. Aynı yere giriyorum. 2, 2, 2 defa çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim arada. Tekrardan 2 defa doladım. Yine orta kısma batıyorum. 3 seferde tığımdan çıkardım. 2 defa dolayıp 3 seferde tığımdan çıkardım. Arada 3 zincir, yine 2 defa dolayıp üçlü trabzan yapıyorum. Birinci üçlü trabzan, ikinci üçlü trabzan. Yine 3 zincir. Aynı şekilde birinci üçlü trabzan, ikinci üçlü trabzan. Evet, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane yuva olmuş. Dördüncü yuvamızı yapıyorum. Evet, son kez 3 zincir çektim. 2 defa dolayıp üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle kenara doğru itelim.
Evet, bir trabzan daha. Hep aynı ilerliyor zaten orta kısım. Evet, hemen buradaki yaprağı sabitliyorum bakın. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şurada bakarsanız 1, 2, 3, 4, 5 tane 3 zincirlik yuva yaptık. Hemen şöyle ilk yuvama girdim. İpim bakın çok hafif uzatıyorum. Çok hafif bakın. Çok minik. Tığımdaki birinci ilmek. Yuvama girdim, ipimi aldım, ikinci ilmek, doladım tığıma, girdim, ipimi aldım, üçüncü ilmek, 4, 5, 6, 7, 8 tane bakın ilmek topladım tığıma. İpimi doladım tığıma, hepsinden birden çıkardım. Bakın çok sıkı olmayacak şekilde kapattım ve bir zincir çekiyorum. Şimdi bu üstteki zinciri görüyorsunuz, ipi daha doğrusu. Buraya 8 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, şimdi hiçbir şey yapmadan bakın sıradaki yuvaya giriyorum. Birinci ilmek doladım tığıma. Aynı yere giriyorum. İkinci ilmek doladım tığıma. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tığıma dolayıp hepsini birden çıkardım. Bakın sıkı olmayacak şekilde kapattım. Bir zincir çektim. 8 tane bakın şuradaki ipe sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sıradaki yuvaya giriyorum bakın. 1 ilmek topluyorum. 2 doladım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsini tığımdan çıkardım. Sıkı olmayacak şekilde kapattım. Bir zincir çektim. Buraya 8 tane sık iğne yapıyorum.
Birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sıradaki iki taneye de aynı işlemi uygulayıp nasıl bitirdiğimi göstermek istiyorum. Evet, bakın bitirdim. Şimdi burada ben 2 zincir çekiyorum. 1, 2 bitirdikten sonra şöyle hemen en son yapmış olduğum yuvaya inip kapatıyorum. Bir de şu yaprak ve oyamın arasına giriyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıp bir zincir çekip kesiyorum. Evet bakın bunu birlikte yaptık şimdi. Ben şöyle iki tane daha yaptım. Bunların hepsini birden ütüleyip size oyamı göstermek istiyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın böyle sallantılı. Böyle modelleri seviyor musunuz, sevmiyor musunuz bilmiyorum ama yorumsuz olanlar için şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle baktığınızda sallantılı, pek böyle göze hitap etmiyor olabilir ama bunlar başa takıldığında inanılmaz güzel duruyor. Çok güzel böyle sallanmıyor da ama böyle sallantılı durduğu için çok şık duruyor. Ben normalde böyle çok sallanan şeyleri sevmiyorum açıkçası. Bana böyle dursun yazmanın kenarında böyle seviyorum ama böyle bir iki tane oyayı başta gördüğümde çok şık olduğunu fark ettim. Sonra baktığımda benim o sevmediğim, beğenmediğim sallantılı oyalardan olduğunu anladığımda sallantılı oyaların başta çok güzel durduğuna, başta başımıza taktığımızda yani güzel durduğuna emin oldum. Bu da öyle olacaktır muhtemelen. Başa takıldığında çok şık duracaktır. Böyle de söyleyeyim ki fikri olmayanlara fikir olsun. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum ve beğenilerle bunu dile getirebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.